Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an LRC ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım ve kısa tutacağım bu videoyu. Şu an için şunu söyleyebilirim. 3-4 gün öncesinde bir video çekmiştim. Ayın 19'unda 4 gün öncesine ait LRC ile ilgili. Hatta LRC ile ilgili daha önceki videolarımda da eğer ki güzel yükselişler sergilerse 3 gün sonra bile olsa analiz yaparım demiştim. En son 4 gün önce yaptığım analizde LRC ile ilgili şunu söylemiştim. Sıkı takipçilerim çok iyi bilir ve bazıları bana dönüş yaptılar. Hocam teşekkür ederiz. Aldık ve kazandık. Çünkü beni çok sıkı takip eden takipçilerim var. Burada arkadaşlar o dediğimiz noktadan ne yaptı? LRC şunu yaptı. Bakın aşağı noktalardaydı. Dedim ki bu bir fırsat videosudur. Fırsat videosu ne demektir arkadaşlar? Değerlendirilebilecek tarzda olan bir coin demektir. Destek bölgelerinde olduğu için. Fırsat budur arkadaşlar. Fırsat nedir? Kar kazandıracak potansiyele sahip olan bir coin'dir yani. Fırsat budur. Burada ne yaptı arkadaşlar? Yaklaşık olarak %40'tan fazla yükseldi. Örnek veriyorum. Elinizde 100.000 TL'niz olsaydı 140.000 TL olacaktı. Ve direnç bölgeleri arkadaşlar, bakın burası direnç bölgesi, altını çiziyorum. Direnç bölgesinde satış yedi. Tekrar geri geldi. Ve tekrar aynı destek bölgesine geri geldi. Aşağıdaki destek bölgesine. Ki buradan ne kadarlık bir yükseliş sergiledi. Buradan da yukarıdaki direnç bölgesine kadar %54'lük bir yükseliş sergiledi. Yaklaşık olarak ne olur arkadaşlar? 140 lira %50'si desek 70 bin lira da buradan olacak, yaklaşık 220 bin lira. Yani paranızı %120 oranında yükseltmiş olacaksınız. Yani bu alsatlarla. LRC yaklaşık olarak 4 günlük süre zarfında analiz yaptıktan sonraki 4 günlük süre zarfında bu kadarlık bir yükseliş sergiledi arkadaşlar. Yani alsat yapanlar için %120 kritik bölgelerde, hiç alsat yapmayanlar, direkt bekleyenler için de eğer ki bu noktalarda sattılarsa kritik direnç bölgesinde %80'e kadar bir kar marjı elde ettiler. Buradan sonra ne olabilir? Bunu sorduğunuz için söylüyorum. Bakın arkadaşlar burası destek bölgesi. Buradan sonra yükseliş olabilir. Yaklaşık olarak %10'a kadar beklenebilir. Evet, şu bölgelere kadar. Yani 1.18'lere kadar alsat yapılabilir. Şu an BTC kötü olmasa yukarı vereceğim ama BTC kötü arkadaşlar. Yani biraz satış yedi. Çünkü kritik direnç bölgelerinde. Bir sonraki hedefi ne olacaktır? Bir sonraki hedefi de %28 yukarıda 1.39'lar olacaktır. Ki bu bölgeleri kırarsa yukarıdaki destek bölgelerine kadar yolculuk devam edebilir. Ancak ve ancak tabii ki bu yolculuk için birinci kriterimiz BTC'nin de iyi olması lazım. Sıkıntı çıkarmaması lazım. Sıkıntı çıkarırsa o hedefe şu an için gitmeyebilir ya da gidemeyebilir. Daha sonraki zamanda gidebilir. Ama şu an bakın bu bir fırsat arkadaşlar. Yani alsatçılar için, kısa vadeli alsat yapanlar için de bu da bir fırsat. %7, %8 kafadan var.
Ama ben videoyu yayınlayana kadar belki bu işlem bitmiş de olabilir. Ama BTC sert şekilde aşağı gelirse buradaki destek bölgesi de kırılır. Bu yeşil mum kırmızıya döner. Aşağı sarkar. Aşağıdaki destek bölgelerine kadar gelebilir. Neye kadar? 0.94'lere kadar ve tekrardan eski destek bölgesi 0.81'lere kadar gelebilir. Aşağısındaki destek bölgesi ise 0.71 arkadaşlar. Şu an için LRC'de kısa zamanda yapabileceği hareketler bunlar. Çok güzel destek bölgelerine geldiği için ne yaptı? Tepki alımı yaptı ve 4 günde de yaklaşık olarak kritik bölgelerde alsat yapanlar için de paralarını %120 oranında kazanmasına vesile oldu. Bizi izleyen, takip eden takipçilerim için kazançları bol ve bereketli olsun arkadaşlar. Sıkı takipçilerim var özellikle. Onlar için söylüyorum. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrardan konuşuyorum. YouTube'da arkadaşlar bakın video altında bazen WhatsApp grupları falan paylaşılıyor bu yorum olarak. Onlara pek aldırış etmeyin. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar direkt Instagram'dan ulaşsın arkadaşlar. Instagram'dan ulaşın. Şu an için LRC'de görülen durum budur. Çok sorulduğu için tekrardan kısa bir değerlendirme yapmak istedim. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.